Merhaba sevgili kovalar, hadi hep birlikte sizin aşk hayatınıza bakalım arkadaşlar. Hemen bir tarot kartı seçelim sizler için. Ve önceden seçtiğim oracle kartımızı da buraya koyalım. Ve bakalım neymiş. Kılıç Prensi kartımız çıktı arkadaşlar sevgili kovalar. Bakalım bu siz misiniz yoksa partneriniz mi? Çünkü ben buradan da yine çok fazla hava enerjisi alıyorum. Oracle kartımız ise bu ilişki için birazcık daha emek harcamanı bize söylemektedir. Muhteşem bir muhteşem bir aşk, emin olun her türlü e, emeğe değmektedir. Yine bu kart aslında bence birazcık daha sizler içindir sevgili kovalar. E, aşk hayatınızda karşınızdaki kişi kim bilmiyorum ama bunun için aslında bazı önünüzde aşmanız gereken engeller var. Hem e, kültürel hem dil ile alakalı hem e, yapı farkı, arkadaş çevresi farkı anlamında çok fazla farklılıklar olduğunu görüyorum. Ama emin olun aslında bunun için değer sevgili kovalar. Bu kişi sizi çok sevmektedir ve emin olun o da bu ilişki için her